Bir şeye yok demek, o şey hakkındaki her şeyi taharri, yani araştırarak, tahkik ederek, her şeyiyle bakarak, her yerde arayarak ancak yok diyebilirsiniz. Örneğin mor kavun yeryüzünde yok diyen biri yeryüzündeki tüm kara parçalarını gezecek, tüm bağlara bakacak ve diyecek ki evet mor kavun yok. Ama mor kavun var diyen biri o kavunu göstermekle iddiasını ispat eder. O yüzden bir şeye yok derken bu bizim bugün uğraştığımız el ve yüz çizgileri, fizyonomi ilmi, sima ilmi için de geçerli. Yok yok ise o vardır der. Bu çok hoşuma giden bir felsefi terimdir. Neyfi neyf ispattır. Yani yok yok ise o vardır. Bir şeyin yokluğunu ispat etmek için ne kadar uğraşıyorsanız yok olduğunu söylediğiniz şeyin var olduğunun delili olarak çabalıyorsunuz demektir. Çünkü yokun üzerine konuşamazsınız bile. Yok olan şeyin üzerine kelime üretemez, tüketemezsiniz bile. O yüzden yok yok ise o onun varlığına işarettir. Yok yok olsa o var olur. Çünkü var olan bir şey ancak yok olabilir. Ve var olmuş bir şey esasen hiçbir şekilde yok olamaz. Bunu fizik çok güzel açıklıyor. Yani bu koltuğa oturduktan sonra kalkıyorsunuz. Sizin molekülleriniz ısı, koku olarak fark etmez. Orada kalıyor. Tamamıyla kaybolmuyor. Yani bir şeye yok diyebilmek için uzun uzadıya araştırmalar yapmak lazım. O yüzden ortaya atılan bir fikir, bir iş fikri olabilir, bir sosyolojik fikir olabilir. Aile içinde ortaya sunulan bir fikir olabilir. Veya çok daha basiti oturduğunuz bir yerde kahve mi çay mı içmek üzerine ortaya atılan bir fikir dahi olabilir. Hiç fark etmez. Doğru değil, hayır böyle bir şey yok, böyle bir şey olamaz tarzı görüşler kesin yargı ifade eder. Hangi yazar hatırlamıyorum. Çok hoşuma giden bir tabir. Tabir hatırımda kalmış, yazar değil. İnsanlara şaşıyorum diyor. Bu güneş, bu insan, bu hayvan, bu doğru, bu yalan. Ne kadar kesin ifadeler kullanıyorlar diye. Evet, bu kesinlik yüzünden kendi doğrumuz dışında, kendi inandığımız şeyin doğruluğu ve o doğruya tutunmamız ve başka hiçbir gerçeğin olabilme ihtimalini düşünmememize neden oluyor. Cemil Meriç'in tabiridir. İnsan fikirlerinin kölesi olmamalıdır. Fikirler insanın kölesi olmalıdır der. O yüzden insan eğer fikirleri köle edinirse istediği zaman azat eder, yeni fikir edinir. Ama fikirler onun kölesi değil de o fikrinin kölesi ise o ideoloji olur. İdraklere giydirilen deli gömleği gibidir. Değiştiremezsin. Çünkü doğruya en yakın olan şeyi bulmak, bulmak üzere biz bu hayat serüveninde yürüyoruz. Doğruya en yakın olan şeyi bulmak üzere. O yüzden bu noktada güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen güzel rüya görür, güzel rüya gören hayatından lezzet alır tabiri münazaratta geçer. Yok demeden önce iyice bakmak lazım.